Merhaba arkadaşlar, bu videoyu sigarayı nasıl bıraktığımı anlatmak amacıyla çekiyorum. Bu muhtemelen kanalımda görebileceğiniz tek başlık olabilir. Bu videoyu çekmemdeki amaç sigarayı bırakmak isteyen insanlara yardımcı olmak ve onların hayatına bir nebze olsun dokunabilmek. Ben 8 senedir sigara içen bir insandım ve sigarayı sonra bir anda bıraktım. Aslında bu bir anda tık diye oldu. Hani bunun için yavaş yavaş bırakma gibi bir şey olmadı benim hayatımda. Peki bu bırakma sürecinden önce neler yaptım? Bu bırakma sürecinden önce aslında yıllar içinde bir 5-6 kez denedim. Çok farklı zamanlarda sigarayı bırakmayı gerçekten denedim fakat bir türlü bırakamadım. Her bırakmaya çalıştığımda bana eziyet gibi geliyordu. Ben bir mühendislik öğrencisiydim. O yüzden olaylara ve durumlara analitik bakmayı seven bir insanım. İlk önce inceledim. Bu bağımlılığı yapan şey ne? Neden bağımlıyız? Neden bir şeylere bağımlı oluruz? Bunları inceledim ve aslında nikotinin vücudumuzdan %99'uydu sanırım şu an. Rakamlar yanlış olabilir çünkü yaklaşık bir 40-45 gündür sigara içmiyorum resmi olarak. Tabii şimdi size uzun uzun anlatacağım fakat bu 45 günlük süreç içinde aslında canım pek sigara çekmedi. Fakat bundan önceki bırakma denemelerimde rekorum 4 gündü. 4 ya da 5 gündü. İkinci gün inanılmaz bir ızdırap çekiyordum. Dayanamıyordum. Çok zor oluyordu. Ve eninde sonunda ne yaparsam yapayım 2-3 gün asla geçmiyordu. Rekorum 4 ya da 5 gündü diye hatırlıyorum. Benim için çok zor oluyordu sigarayı bırakma süreci. Peki sigarayı nasıl bıraktım? Aslında sigarayı üniversite arkadaşımın bana tavsiye ettiği bir kitap üzerine bıraktım. Arkadaşımı kısaca anlatmam gerekirse arkadaşımın da çeşit çeşit bağımlılıkları vardı ve o bağımlılıkları biraz daha abartırdı. Sadece hayatını ona göre yaşardı. Neye bağımlıysa tüm gün onu yapardı ve bu eski oda arkadaşım yurtta kaldığım dönemler bir ara sigaraya da çok fazla bağımlıydı ve sürekli sigara içer ve bilgisayar oynardı. Zaten kendisi bilgisayar mühendisliğinde okuyordu ama okulu falan umursamıyordu. Tek yaptığı şey kötü alışkanlıklara maruz kalmaktı. Ondan sonra bu arkadaşımın nasıl sigarayı bıraktığını anlatması üzerine 2 sene bırakmayı denedim fakat bırakamadım. 2 ya da 3 sene oldu sanırım. Buradan ona da selam olsun. Bu arkadaşım bana bir kitap anlattı. Allen Carr'ın sigarayı bırakmanın kolay yöntemi mi, kolay yolu mu ne, bu şekilde bir ismi vardı. Bu kitabın bana PDF'ini verdi ve dedi ki bu kitabı tek tek seferde dikkatli bir şekilde oku ve bunu anlayarak, özümseyerek oku. Bu kitabın içeriğinden bahsedeyim size. Bu kitabı yazan Allen Carr da hayatın uzun bir dönem süreci sigara içmiş. Günde 5-6 paketten fazla sigara içen ve bir gün doktorun ona Doktorun sigarayı bırakması için her türlü şeyi yaptığı halde bırakmayan, ameliyat olan ve buna rağmen bırakmayan bir insan. Hatta arkadaşları karısına şunu söylüyor. Kocana neden yardım etmiyorsun? Ona ya sigarayı bırak ya da seni terk ederim diye sor de diyorlar. Ve fakat karısının dediği şey şu: eğer ben kocama bunu söylersem kocam bana evden çıkabilirsin der diyor. Ve bu cümle beni çok düşündürmüştü aslında. Çünkü bağımlılıklara nasıl esir olduğumuzu göz önüne almamıza yardımcı oluyordu. Bağımlılıklar gerçekten bu kadar korkunç derecede insanı esir alabilen şeyler. İnsanı krize sokabilirler, insan hayatını mahvedebilirler. Bağımlılıklar gerçekten çok tehlikeli şeyler bence. Ben de hayatım boyunca değişik şeylere bağımlı olmuştum. Tekrardan bunu belirteyim. Fakat ondan sonra bir daha hayatım boyunca hiçbir şeye bağımlı olmak istemediğime karar verdim. Ve bu kitapta ve arkadaşımın da bana anlattığı bazı şeylerden dolayı sadece şunu düşündüm. Hayatımdaki tüm olumsuz şeylerin sebebi sigara. Tüm kötü şeylerin sebebi sigara. Kitabı da okursanız ya da eskiden YouTube'da videosu vardı, kaldırmışlar şu an teliften dolayı sanırım. Ama sürekli aynı şeyleri tekrarlıyor. Sürekli aynı şeyleri tekrarlıyor ve insanlar şöyle yorumlar yapmış. Aynı şeyi çok fazla kez tekrarlıyor. Sürekli aynı şeyi anlatıyor. Sürekli aynı şeyi anlatıyor. Ve hani boş yapıyor tarzında konuşanlar olmuş. Videosunu da izlemiştim. Fakat buradaki olay şu. O aynı şeyi size defalarca kez söylüyor. Her chapter'da benzer şeyleri anlatıyor. Fakat bunun sebebi şu. Siz aynı şeyi tekrarlayarak sizin bunu bilinçaltınız mı dersiniz artık nasıl tabir ederseniz sizi kafanızın içine koymaya çalışıyor ve aslında benim sigarayı bırakma serüvenim tam olarak böyle oldu. Ben onun çok kötü bir şey olduğunu o kadar çok içselleştirdim ki artık sigara biraz hipnoz etkisine de benzetilebilir tabii. Tabii buradaki psikolog ya da tıp okuyan arkadaşlar kusuruma bakmasın, terimleri üstünkörü kullanıyorum. Fakat hipnoz olmuş gibiydim diyebilirim. Yani sigara dendiği zaman artık bende bir şey canlanmıyordu. Çünkü ben kendime şunu söylemiştim. Sigaranın tadı tuzu yok. Sigara bana herhangi bir kafa yaşatmıyor. Herhangi bir şekilde beni etkilemiyor. Sadece olumsuz özelliklerine odaklanmıştım. İşte balgam yapıyor, ondan sonra hızlı bir şekilde yoruluyorum, cildimi kötüleştiriyor. Onun dışında aklınıza gelebilecek her türlü kötü özelliği kendime sıralamıştım. Ve birazcık da şöyle olmuştu. Başarılı insanların özelliklerine dikkat ettiğim zaman çoğunun sigara içmediğini gördüm. Çünkü sigara zaman kaybıydı. Sabah içtiğiniz zaman, şahsen benim için öyleydi. Sabah aç karnına içtiğim bir sigara benim tüm üretkenliğimi götürüyordu. Beni bir süre mutsuz ve üretken olmamamı, monoton olmama yol açıyordu ve ben bu sebeple sigarayı da bırakmak istedim ve hayatımda giden tüm kötü şeyler için sigarayı suçladım. Bunu içselleştirdim ve nikotinin vücuttan çıkış sürelerine baktım. Yine yanlış hatırlamıyorsam 2 gün içinde %90 ya da %99'u vücudumuzdan nikotin atılıyordu. Bundan sonrası tamamen psikolojik savaştı.
Ben kendime bunu içselleştirdiğim için benim için bu psikolojik savaş çok kolay geçti. Hatta ben ilk hafta ya da 3. ya da 5. gün ben bu videoları çekmeyi düşünüyordum. 3. gün, 5. gün, 1. hafta, işte 2. hafta, 1 ay gibi. Fakat o kadar hızlı geçmişti ki süre. Ben hani sigara içmeden bu kadar gün geçtiğine şaşırdım yani. Bir baktım şu an 40 gün mü 50 gün mü ne oldu bilmiyorum da. Bir tane sayaç indirdim telefonuma, oradan sayıyor kendi. Bu şekilde oldu. Buradaki amaç içselleştirmeniz. Dediğim gibi ikinci günden sonra tamamen psikolojinizde bitiyor, kafada bitiyor. Kafanızda bitirdiğiniz takdirde herhangi bir şekilde canınız çekmiyor. Ben ikinci gün sigarayı bıraktığımın ikinci günü bir davete gittim ve orada herkes kumsalda bir parti tarzında bir olay vardı ve herkes alkol ve sigarayı kullanıyordu. Fakat ben sigara içmedim ve canım da hiç istemedi. Aklıma dahi gelmemişti ve bu bana ertesi gün çok garip gelmişti. Orada sigara içmeyen tek insan bendim ve bir tane sigara içeyim dahi dememiştim. Çünkü aslında 2 gün olmuştu. Hani o günlük orada içip sonra tekrar baştan da başlayabilirdim. Fakat hiç aklıma gelmemişti. Bu da çok enteresan geldi sonradan düşündüğüm zaman. Sigarayı tamamen kafamda bitirmiştim. Çünkü şunu biliyordum. Oradaki sigara içmenin bana herhangi bir etkisi olmayacak. Beni havalı da yapmayacak. Bu yüzden sigara içmem çok anlamsız ve manasızdı. O yüzden içmemiştim. Bunun dışında başka neler yaptım? Sigarayı bıraktığım dönemde hayatımı biraz daha düzene sokmaya çalıştım. Sabahları erken kalkmaya dikkat ettim, beslenmeme dikkat ettim. Fazla su tüketmeye çalıştım. Su ve soda tüketimimi arttırdım. Sadece soda tüketimimi. Bunun dışında sabahları koşuya gidiyordum. Deniz kenarında yaşadığım için şu an denize yüzmeye gidiyordum. Bunun gibi biraz daha fiziksel aktivitelerle vücudumdaki o nikotini hızlı bir şekilde kanımdan uzaklaştırmaya çalıştım. Hızlı bir şekilde ciğerlerimi açmaya çalıştım. O balgamı, o toksik maddeleri, kötü toksinleri hızlı bir şekilde vücudumdan uzaklaştırmaya çalıştım. Aslında olay benim için buydu. Bundan başka size neler anlatabilirim? Sigarayı bırakma süreci dediğim gibi böyle ilerledi. Bu şekilde geçti. Fakat dürüst olmak gerekirse yaklaşık 35. ya da 36. günde başka bir tatil beldesine gittim arkadaşlarımın yanına. Ve arkadaşlarım yurt dışından sigara getirmişlerdi. Orada 3 gün kaldım. Ve dediler ki bir tane iç. İlk başta içmek istemedim. Fakat sonra şunu test etmek istedim. Tekrar sigara içersem tekrar sigara içmeye başlar mıyım? Ya da daha da abartmak istedim. Çünkü benim için amaç bağımlılıkları yenmek. Ya bu arada bağımlılıkları yenmek için yapmanız gereken şey şu. Hayatınızdan o bağımlılığı çıkardığınız zaman o bağımlılığı doldurabilecek başka bir hobi ya da bir uğraş, herhangi bir şey koyabilmek. Bunu koyduğunuz zaman bağımlılıklar hayatınızdan kolay bir şekilde çıkabiliyor. Benim için bu dediğim gibi sabah koşularıydı, yüzmeydi, kitap okumaydı. Denizden çıktıktan sonra kitap okuyordum. Birkaç insanla tanışmıştım. Onlarla voleybol oynuyordum sahilde.
Bunun dışında bu şekilde diyebilirim aslında. Biraz daha kendime odaklanmıştım. Biraz daha bireyselleşmiştim ve bu dönemde tek başıma çıkıp yürüyüşler yapıyordum. Tek başıma bir yerde oturup düşünüyordum. Biraz daha özüme dönmeye çalıştım ve aslında bu süreç hala benim için devam ediyor. Biraz daha kendimi de tanımaya çalışmıştım. Dediğim gibi bir bağımlılığı çıkardığınız zaman farklı bir bağımlılık koymanız sizin için daha makul olabilir. Ama en önemli şey burada yapmanız gereken kafanızdaki o şeyi bitirmek. Biri bana şunu sormuştu. Sigarayı mı bıraktın dedi. Dedim ki hayır, ben sigara kullanmıyorum, bırakmadım. Ben sigara içmeyen bir insanım. Çünkü benim için tamamen sigara bitmişti. Konudan konuya çok atlıyorum, kusura bakmayın. Dediğim gibi bu tatil beldesine gittikten sonra orada arkadaşlarımla 3 gün boyunca sigara içtim. Yaklaşık günde 1-1,5 paket sigara içmişimdir muhtemelen. Ve sonra hepsi dedi ki işte çocuğu mahvettin, 35 günlük şey boşa gitti. Şimdi tekrar sigaraya başlayacak, her gün içmeye devam edecek. Bu yaşadığım yere geldim, otobüsten indim, beni bıraktılar işte. Ondan sonra indiğim noktada bir daha sigara içmedim. Canım hiç sigara da çekmedi. Şu an geleli kaç gün oldu bilmiyorum. Yaklaşık bir 3-5 gün falan oldu sanırım. Aynen. 6 gün olmuş. 6 gün oldu ve canım hiç sigara içmedi, çekmedi. Sigara da içmedim. İçmeye gerek de duymuyorum. Yani önemli olan burada dediğim gibi kafanızda bitirmeniz, kafanızda bitirdiğiniz zaman canınız hiçbir şekilde sigara çekmeyecek. Canınız hiçbir şekilde istemeyecek. En önemli şey burada kendinizi ona inandırabilmeniz. Benim için en önemli şey şu olmuştu. Sigarayı sürekli suçlamıştım. Hayatımdaki tüm kötü şeyler için sigarayı suçlamıştım. Siz de yine aynı şekilde ilerleyebilirseniz sigarayı bence kolaylıkla bırakabilirsiniz. Lakin burada arkadaşım bana söylediği şey şuydu. Daha önceki denemelerimde de eğer gerçekten bırakmak istemiyorsan, eğer gerçekten hazır değilsen boş ver, hiç uğraşma, kendini eziyet etme. Ben dediğim gibi daha önce 4-5 sefer denedim ve 2-3 seferinde kendimi hep eziyet ediyordum. Sürekli acı çekiyordum. Bir bağımlı gibiydim. Kendimi kilitliyordum. Dışarı çıktığım zaman insanlardan sigara istemek istiyordum. Kendimi durduramıyordum ve sonunda sigaraya geri başlıyordum. Sigaraya geri başlamak için sürekli kendime bahaneler buluyordum. İşte diyordum ki biri bana şunu söyledi, bu yüzden bir tane sigara içeceğim. Biri bana böyle yaptı ve her seferinde ilk sigaramı içtikten sonra ardı ardına geliyordu. Çünkü o zamanlar kafamda içselleştirememiştim. Sigarayı kafamda bitirememiştim. Eğer gerçekten sigarayı bırakmaya hazır değilseniz hiç kendinize eziyet etmeyin ve bunun için uğraşmayın. Denemeyin. Kendinize eziyet etmeyin. Ben işte çok fazla bahanem vardı. Okul bitsin sonra sigarayı bırakacağım. Stajım bitsin sonra sigarayı bırakacağım. Bir işe gireyim. Bir süre iş arama sürecim olmuştu. İşe gireyim, sigarayı bırakacağım. Ondan sonra işten çıktım. Sonra dedim ki bir ay bir tatil yapacağım. Ondan sonra sigarayı bırakacağım. Bu süre sigara içmem lazım. Çünkü şöyle böyle. İşte sürekli kendime sigara içmek için bir bahaneler buluyordum ve aslında bunlara hiç gerek yok. Gerçekten sigarayı bırakmak istediğiniz zaman bırakırsınız. Dediğim gibi sadece kendinize işkence etmeyin. Tüm söyleyeceklerim bu kadar. Onun dışında herhangi bir şekilde bir yardıma ihtiyaç duyarsanız da çekinmeden yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Direct mesaj oluyorsa onu da yazabilirsiniz.
Eğer çok fazla yorum gelirse Instagram hesabımı ya da mail adresimi de bırakabilirim. Bununla ilgili sorular da sorabilirsiniz. Bu Allen Carr'ın kitabı artık baktım videosu internetten çekmiş, parayla satıyor sanırım. Türkiye'ye de bir şey yapmışlar. Telif falan attılar sanırım. Tüm videoları kaldırmışlar. Bayağı aradım, hiçbir şekilde bulamadım. Ya ondan sonra dediğim gibi ben kafamda bitirdiğim için kolay bir şekilde bırakabildim. Fakat ben bile bu kadar kolay olacağına inanmıyordum. Çünkü gerçekten canım hiç sigara çekmiyor ve sanki hayatım boyunca hiç sigara içmemiş gibiyim. Bunun gibi hayatınızı düzeltmek istiyorsanız bir yerden yola çıkın ve bunu sadece yapın. Eğer içinizden gelmiyorsa kendinize kızmayın, kendinizi suçlamayın. Yeterince üzüldüğünüz zaman, gerçekten dibe battığını düşündüğünüz zaman emin olun bir süre sonra diyeceksiniz ki ben bunu içmek istemiyorum. Bu benim hayatımı daha da kötü yapıyor. Ben olabildiğince fazla sayıda okuma yaptım, videolar izledim fakat hiçbiri etki etmedi. Ta ki ben bırakmak isteyene kadar. Bırakmak istedikten sonra gerisi tamamen geldi. Dediğim gibi bu şekilde ilerlerseniz bırakabilirsiniz. Benim yardımcı olabileceğim herhangi bir şey olursa her türlü bana mesaj atın, mail atın, bir şey yapın, yorum atın. Ben size bir şekilde ulaşmaya çalışırım, geç dahi görsem. Bunun gibi, bu şekilde bunları söyleyebilirim. Herhangi bir sorun olursa, sorunuz olursa bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.